2007 yılının FIFA Yılın Oyuncusu ödülü Milan forması giyen Brezilyalı yıldız Kaka'ya verilmişti. Bu futbol dünyasında büyük bir ödüldü ve Kaka o sezon sergilediği olağanüstü performansla bunu hak etti. Ancak ödül töreninde bir başka olay yaşanmıştı. Barcelona forması giyen Lionel Messi ikinci sırada yer alırken Manchester United forması giyen Cristiano Ronaldo ise üçüncü olmuştu. Bu futbol severler için dikkat çekici bir anıydı. Çünkü Ronaldo o dönemde gelecekteki büyük başarısının sinyallerini veriyordu. Fakat bu ödül töreni sadece ödüllerle ilgili değil, aynı zamanda yaşanan karışıklıklarla da hafızalara kazındı.
Second for Lionel.
Seremoni sırasında ödüller yanlış verilmiş ve Cristiano Ronaldo yanlışlıkla ikincilik ödülü almıştı. Bu küçük hata sonraki anlarda daha büyük bir yanlışa dönüştü.
Hello, Lionel. No, no. Second. I think second. Second for Lionel. Second, Lionel. Could you change it, please? Oh.
Well, you tried, but you didn't manage.
Thank you very much.
Dönemin FIFA Başkanı Sepp Blatter, yaşanan karışıklığın ardından sunucularla birlikte Ronaldo'yu küçük düşürmeye başlamıştı. Sunucu gülerek Ronaldo'ya, "En azından denedin ama başaramadın," dedi. Bu cümle sanki Ronaldo'nun başarısızlığıyla alay ediyormuş gibi bir his uyandırdı ve tüm gözler Cristiano'ya çevrildi. Tam bu noktada hikayeye devam etmeden önce kısa bir duyuru yapıyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. O an her şeyin başladığı an oldu. Cristiano Ronaldo o gün yaşadığı küçümsenişi ve dalga konusu olması onun hırsını ne kadar artıracağını belki de kimse tahmin edemezdi. Kendisinin bu küçük kazaya ve yapılan şakalara nasıl tepki vereceğini görmek futbol dünyası için bir dönüm noktasıydı. Ronaldo'nun içindeki hırs bir ateş gibi yanmaya başladı. Bir sonraki sezon Cristiano Ronaldo için inanılmaz bir yükselişin habercisi oluyordu. O günden sonra sadece sahada değil, ruhsal olarak da büyük bir dönüşüm geçirdi. O, futbolun sadece yetenek değil, aynı zamanda azim ve karakterle ilgili olduğunu tüm dünyaya kanıtlamaya karar verdi. Manchester United'da sergilediği muazzam performansla resmen bir efsane doğuyordu. O sezon boyunca altın ayakkabı, Premier Lig'de altın ayakkabı, Şampiyonlar Ligi'nde altın ayakkabı, FIFA Yılın Oyuncusu ödülü, UEFA Yılın En İyi Oyuncusu ödülü ve nihayetinde Ballon d'Or gibi prestijli ödüller onun ismini tarihe altın harflerle yazdırıyordu. Ronaldo sadece bireysel ödüllerle değil, takımıyla da büyük başarılara imza atıyordu. Premier Lig şampiyonluğu, Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, Kulüpler Dünya Kupası ve Community Shield gibi takıma ait zaferler onu sadece bir futbolcu değil, bir şampiyon olarak tanımlıyordu. Bu sadece bir futbol yıldızının değil, bir spor ikonunun yükselişiydi. Ve en önemlisi Ronaldo bir kez daha kendisiyle alay edilmesine izin vermemişti. Sahada ve saha dışında onunla dalga geçenler bu kadar büyük bir hırsla donanmış bir oyuncunun ne kadar tehlikeli olabileceğini anlamışlardı.
Cristiano Ronaldo o dönemde sadece ödülleri toplamakla kalmadı. Aynı zamanda futbolda ne anlama geldiğini yeniden tanımladı. Hırs, azim ve başarının birleşimi onu sadece bir oyuncu olarak değil, bir fenomene dönüştürdü. O, kendisini küçümseyenlere adeta bir yanıt vermişti. "Bir kez denemek yetmez, her seferinde daha iyisini yapmalıyım," demişti. Ve öyle de yaptı. Artık 2007'deki ödül karışıklığından sonra Ronaldo'nun bu yolculuğu sadece bir bireysel başarı hikayesi değil, aynı zamanda futbolun gücünü, karakteri ve hırsı nasıl şekillendirdiğini gösteren unutulmaz bir efsaneye dönüştü.
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you